Yani bir oyunu kaydetmemek başımıza neler açtı. Erzurum maçını 3. kez oynayacağız. Sanırım oyun güncellenirken uyku moduna geldi laptop. Ondan dolayı böyle bir durum oluşmuş olabilir. Oyunu kaydetmeden çıktığımız için. Umarım 19. bölümde görürsünüz. Umarım Fenerbahçe kazanır. Biz de kazanırız. Alanya'da kazansın Fener. Sanırım öyleydi. 44'e gelmişti. Biz de Erzurum'u 1-0'dan 2-1 devirmiştik. Ondan sonra ikinci Erzurum maçında bu sefer ekran kafayı yedi. Şimdi her şeyin düzeldiğini düşünüyorum ama işte kayıtlı bölümden devam edemiyoruz. Karagümrük'e kadar ilerlemiştik. Birçok sorunu aşmıştık aslında ama bakalım artık ne olacak. Umarım sorunları arkada bırakmışızdır diye düşünüyorum. Ljajic'le görüşeceğiz. Onu evet önce transfer listesinden çıkaracağım. Kısa süreli bir liste durumu oldu. Bir iki gün gibi onun da. Uyaracağım. Son evet, parmakla işaret edeceğim. Evet. Böyle bir durum. Şey dedim yani, gol atamamanı dert etme, atlatacaksın bu durumu dedim. Bir de kulüp için iyi bir örneksin dedim. Tabii yalan. Öyle bir durum yok maalesef. Ama <coughs> özür diliyorum. Ljajic'i de kazanmaya çalışıyoruz. Umarım burada Alanya yener. Biz de Erzurum'da yeneriz. Oyun ilk kaldığı yerden devam eder. Yani bu şekilde. Çünkü 19. bölümde o şekilde olmuştu. Bir kaybetmeden gitmemiz. Evet, Fenerbahçe yendi. Şimdi biz de Erzurum'u yenersek her şey eski doğallığında olacak en azından. Bir nebze de olsa. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Artık rakip tabii Fenerbahçe. Şu an puan puanayız averajda. Biz burada geçersek her şey tam doğallığına kavuşacak. Mensah Souza sarı kart görüp cezalı olursa tamam <laughs> doğallığına kavuşacak. Evet. İlerlemeye devam ediyoruz. Heung-min Tottenham oyuncusu son 3 yıllık sözleşme imzalamak için görüşüyor Tottenham'la.
Evet, şimdi biz çıkıyoruz. Artık bir aksilik olmasın. 19. bölümden sonra maalesef sadece aksilik yaşadık. Evet, soyunma odası. Gazetelerde gene sizi öven yazılar oldu diyorum. Mehmet Özdilek beğeniyoruz ama çağ dışı buluyoruz dedik oyununu. Korktuğum falan yok. Biz onlardan daha iyiyiz. Souza tamamen doğal bir tercih. Artık baydı. Aynı şeyleri konuşuyoruz sürekli. Ve maça başladık. Mensah, Montero. Montero'nun pası N'Sakala. Tekrar Montero. Tekrar N'Sakala. Ezal'la bir duran top kullanıyoruz. Ortası yerde penaltı. Sanırım penaltı gelecek. Evet, penaltı verildi. Abubakar kullanacak. Şu maçı bir türlü geçemedik. Orada bir kayıt atsak her şey yolundaydı. Abubakar avuta attı. Evet. Yani hikaye nerelere gidiyor şu anda? Konsantrasyonunu kaybetme dedim. Adamın 3. penaltısını kaçırmış durumuna geldi oyun. Hakikaten. Mensah, duran top, vuruşu, kaleci Farnolle, Emrah Başsan, serbest vuruştan vurdu Baraj, Ersin'i çıkarttı. Evet, 27. dakika itibariyle dengeliyiz. Yani bütün tat tuz kaçtı açıkçası. Çünkü o maç oynanmıştı, bir doğallığı vardı. Ona göre hareket etmiştik. Bir kayıt atmamamız nelere sebep oldu. Neyse, oynayacağız artık bir şekilde bu şartlarda da. Evet, Ljajic. Oyunda bazen otomatik save atıyor. Transfer dönemini geçtik. Karagümrük maçı nasıl atmamış o save'i onu da anlamadım. Rozier'den uzun taç. Savunma karşıladı. Konsantrasyonunuzu kaybetmeyin dedim. Sadiku.
Orta Montero uzaklaştırdı. N'Koudou'yla kontra şansı. Pası Abubakar. Topu sakladı. Bir de çalım attı. Ljajic'e döndü. Ljajic. Ljajic o bıraktı Souza. O koşu yolunda Rozier'i gördü. Tekte güzel bir pas. Rozier. Yerden Ezal. Tekrar Rozier. Dışarıda Souza. O tekrar Rozier'e. Tekrar Souza. Souza'nın vuruşu savunma. Topu kontrol eden Mensah. Souza. Tekrar Mensah. Tekrar Souza. Bu ikili iyi paslaştı. Tekrar Mensah'tan Souza'dan Mensah'a, N'Sakala. Fabrice N'Sakala'dan N'Koudou. N'Koudou Cenk Ahmet tarafından düşürüldü. Evet, Ljajic duran topu kullanacak. Ortası bir kafa direk. Abubakar'ın kafa vuruşu direkten döndü. Ljajic. Pası Montero. O bıraktığı yerden savunma girdi araya. Souza'dan Ljajic. Ondan Mensah. Mensah'tan Souza. Souza'dan Ljajic. Ljajic'in pası Mensah. Sol kanada N'Sakala. N'Sakala geri çıkarttı Mensah. Vuruşu Farnolle. Korner kullanıyoruz. Topun başında Ljajic. Ortası savunma karşıladı. N'Koudou kafayla doldurdu. Tekrar savunma. Novikovas bir kontra atak şansı sakat oyuncuya. N'Sakala da girdi. Bir sarı kart gördü. Yani oyunun bütün şeyi kaçtı açıkçası. Soyunma odası. Yumruğu sıkıyorum. Biz daha iyiyiz. Elinizden geleni yapın. Galibiyet gelecektir zaten dedim. Abubakar bir de penaltı kaçırdı. Yani bütün senaryo santraforu da olumsuz etkiliyor açıkçası. Garcia'nın yerine de Dorukhan dedim. Tekrar pozitifi alıyorum ve ikinci yarıya başlıyoruz. Dorukhan ve Güven giriyor. Garcia ve Abubakar çıkıyor. Hasan, Paşa, Novikovas. Novikovas topla ilerliyor. Souza da indirdi onu. Rozier de indirdi. Bir sarı kart da Rozier'e.
İki bek sarı kart görmüş oldu böylelikle. Cenk Ahmet duran toplu topun başında vuruşu Ersin için kolay oldu açıkçası. Evet, şuradan dengeliye geliyorum. Şuraya Dorukhan'ı atıyorum. Stopere Necip, N'Sakala'nın yerine de sol beke Rıdvan diyorum. Dördüncü değişikliği 51'de gerçekleştirmiş oluyorum. Savunmada 3 oyuncu değişmiş oldu böylelikle. Maçın gidişatına göre böyle uygun gördük. Santrafor'u değiştirdik bir de. Mensah duran top kullanıyor. Mensah vuruşu Farnol kornere çeldi. <clears throat> Tekrar kornerde topun başında Adem Ljajic. Ortası savunma karşıladı. N'Koudou'yla atak yenilemeye çalışacağız. Rıdvan. Rıdvan orta denemesi savunma. Tekrar Rıdvan. Evet, ikinci sarı kart gelecek. Muhtemelen İbrahim'e ve kırmızı kart. Rıdvan attırdı. Bana şeyin pozisyonunu hatırlattı. Kadıköy'deki derbide gerçekti. Mert Hakan'ın Rıdvan'la sarı kartı varken pozisyonunu hatırlattı. Evet. Daha çok çabalayın beyler dedik. Son değişiklik hakkımızı da kullanalım. Necip bu arada hafif sakatlık geçirmiş ama oynayacak. Artık bu saatten sonra. Hasic Ljajic'in yerine oyuna alıyorum. Direkt 10 numarada kalsın. Montero, Rıdvan, pası N'Koudou. Ondan Mensah. Mensah topla ilerliyor. Ezal. Pası Mensah. Souza. Ezal. Tekrar Souza. Mensah, Souza.
Yani hem Aboubakar penaltı kaçırdı, hem Necip sakatlandı, Mensah da 2 gol atmıştı. Hepsi gitti. İşte oyunu kaybetmedik maalesef. Bir ara top güven, vuruşu savunma, offside. 3 puan farklı şimdi 1 puan olacak oyunu kaybetmediğimiz için. Ezal'dan Souza'ya, Ondan Asic, Mensah, Souza, Dorukhan, ortası, Enku Davut. Evet, mazeret üretmeye gerek yok. Yani kaybetmedik oyunu ve maalesef öyle bitti. Bir galibiyetimiz beraberlikle yer değişti. Heba oldu. 2 puanımız da kaybetmediğimiz için gitmiş oldu. Evet, şanssızdınız diyorum. Ve ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, böyle bir sahneyi de ilk kez görüyorum. Beklemekteyim. Neyi beklediğimi de bilmiyorum açıkçası. Evet, hala bekliyorum. Diğer programlar da çalışıyor. Yani bu FM ile ilgili bir güncel durumu mu var? Ne var? İnanın anlamadım. Diğer programlar çatır çatır çalışıyor. Onu söyleyebilirim. Steam. Yani evet. Çok ilginç. Yani geçemiyoruz. Bir taktik videosu yapacaktık. Oyunu kaydetmeden çıktık. Ondan sonra acayip işler oluyor. Anlamış değilim. Şurayı geçemiyoruz.
Yani maalesef burada takıldı. Ya bu bölümü de sonlandıracağız artık. Şu anda bilmiyorum ne yapmam gerektiğini, onu da söyleyeyim. Evet, oyun takıldı. Yani ben bir puan da olsa ilerlemek istiyorum ama maalesef olmuyor. Beklemeye devam ediyorum. Hala görüyorsunuz. Allah Allah. Yani bir açılsa yeter ki devam edeceğim ama evet. Maalesef bu bölümü de ya bilgisayarı kapatacağım çünkü takıldı. Biraz bilgisayara bakacağım. Yani bu gece çok keyif vermedi açıkçası. Can sıktı. İyi gidiyorduk. Hala da iyi gidiyoruz ama bilgisayar maalesef problem yarattı. Bir uyku moduna geçtikten sonra bir 15 dakika bilgisayarı açamadım. Neden böyle oldu onu da bilmiyorum. Maalesef bölümü sonlandırıyorum.